Onun üstünde biraz duracağız. Web sayfası tasarlarken nelere dikkat etmeliyiz? Kurumun bizden beklentilerini nasıl karşılayacağız? Müşterilerin bizden beklentisi ne olacak? Şimdi arkadaşlar şöyle izah edeyim. Web sayfası tasarlarken öncelikle günümüz sektörü içinde kullanılan programlar Adobe Photoshop, Illustrator. Genellikle bu ikiliyi çok tercih ediyorlar. Fakat ben size bugün başka bir program anlatacağım. Web Design Web Builder programı. Program sektörün içerisinde çok fazla kullanılan bir program değil. Fakat arayüzü kolay bir program. Yani bir internet sayfası nasıl tasarlanır, web tasarımı nasıl yapılır? Kolay bir şekilde tasarlanacak, tasarımın yapılacağı bir program. Öyle izah edeyim. Aslında bir web sayfası üzerinde olması gerekenleri ben çok fazla maddeler halinde derleyecektim. Fakat çok uzun sürecek. Yani 2-3 saatimizi alacak. Ben çok kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Önemli yerlerini anlatmaya çalışacağım. Çünkü içeriye çok fazla girersem bu nereden geldi gibi sorular kafanızda oluşabilir. Fakat tabii ki de önemli yerlerini görmemiz lazım. Bir internet sayfası, bir web sitesinde olması gerekenleri şöyle kendim bir derledim. Buraya 30-35 madde daha ekleyebiliriz. İçeriğe göre tabii değişecek. İlk önce şöyle yapalım. Buraya tekrar dönüş yapacağız. İlk önce programı nasıl indirdiğimizi, nereden indirdiğimiz hakkında bir bilgi vereyim arkadaşlar. Ben bu programın sürümü olarak 15.4 sürümünü kullanacağım. Bunun üzerinden işlemler yapacağım. Tabii kendi kafamda oluşturduğum hazır bir şablon var. Bunun üzerinden gideceğim. Çünkü çok fazla içeriye girme durumum yok. Neyin nereden geldiğini, neyin ne işe yaradığını bilmeniz sizin açınızdan yeterli olacak. Şimdi arkadaşlar, programı varesturkiye.net üzerinden indirdim. Yaklaşık 29-30 MB'lık bir program. Programın şöyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Diyelim ki bu şekilde indirdiniz. RAR'dan dışarı çıkardınız şu şekilde dosya halinde buna tıkladınız.
Setup'a geldiniz. Hangi bilgisayar işletim sistemini kullanıyorsanız 32 mi 64 mü, o sizin bilgisayarınızla alakalı bir durum, yüklediniz. Daha sonra geldiniz Keygen kısmına. Şimdi şu anda benim virüs programı az önce aktif olduğu için buradaki Keygen kısmını sildi. Bakın bu bir sıkıntı. Onun için ben tekrardan buraya ayıkla diyeceğim. Ve RAR şifresi şudur arkadaşlar. Zaten sitede de görürsünüz. www.waresturkey.net. Tümünü evet diyeceğim burada. İçerik olarak yine buraya aktaracak. Bu sefer gelecek olan Keygen. Arkadaşlar programı setupladıktan sonra crack oluşturacağız. Crack dosyası ne işe yarıyor? Şu işe yarıyor crack dosyası. Şu an bende program kurulu olduğu için hemen gösteriyorum. Bakın. Diyor ki 30 günlük bir süre veriyorum. 30 günde istediğin işlemi yapabilirsin. 30 günden sonra beni aktif etmen lazım. Yani bana bir ücret karşılığında satın alman lazım diyor. Biz bunu şu şekilde yapacağız. Bakın şu an tıklıyorum. 30 günlük sürümüne tıklayacağım. Girdim. 28 günüm var benim tabii şu anda. Sayfa direkt olarak geliyor bu şekilde. Bunu nasıl diğer bir şekilde getireceğiz? Programı kurduktan sonra arkadaşlar Keygen'e geldik. Keygen X üzerine geldik. Şuradaki bakın AKTN olan yere bir kere tıkladık. İşlem başarıyla tamamlandı dedi. Şimdi buradan görev yöneticisinden bunu bir sonlandıracağım. Çünkü sürekli ekranda kalıyor. Sonlandırdım. Geliyorum tekrar. Bakın program şimdi direkt crack istemeden açılıyor. Ama şöyle bir durum oluşacaktır. 3-4 gün sonra bu programa girdiğinizde yine bu crack'i yapmanız lazım. Programı indirirken antivirüs sisteminizi kapatın. Cracklerken de antivirüs sistemi kapalı olsun. Ondan sonra işleminizi yapabilirsiniz. www.waresturkiye.net İyi bir site, güvenilir bir site ama bütün crackler maalesef virüs olarak görülüyor bilgisayar sisteminde dosya zararları olduğu için. Ona yapacağımız bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bir taraftan da şuraya açıyorum. Bir web sitesinde olması gerekenler demişiz. Bir indeks sayfası yani bir giriş sayfası demişiz. Hemen bu basamağa dönmeden onu arkadaşlar kendi kafamda oluşturacağım. Şimdi birazdan şablon üstünde oynamalar yapacağım. Nasıl yapılacağını da göstereceğim. Neyi nasıl yapmamız gerektiğini en azından bilmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar ilk önce alt menülere geçmeden önce üst menülerden başlayacağım. Toolbox ve Site Manager kısımları bizim için çok önemli kısımlar. Özellikle Toolbox kısmı olmazsa olmazımız bir site yapımında kesinlikle çok kullanacağımız bir durum.
Site Manager kısmında da sayfanın yapısıyla ilgili, sayfanın arka planının rengi değişikliği ile ilgili, arka planının değişikliği ile ilgili bilgiler vereceğim. Üst menüyle başlıyorum şimdi arkadaşlar. Şimdi burada aslında üst menülerin çoğu Excel menüsüne benziyor. Tabii ki de farkları var. Çok farkları da var. Ama benziyor yani. Üst yapısı çok öyle karmaşık bir yapı oluşturmuyor. File, Home, Insert, Page, View, Arrange, Tools ve Help menülerinden oluşuyor arkadaşlar. Üst menüleri göstereceğim dedim en son. File menüsü bizim dosyaları kaydetmemize, dosyaları import etmemize, çağırmamıza yarayacak. Yani file ile ilgili çok fazla da içeriye girmek istemiyorum işin açığı. Herkesin bilebileceği bir şey olduğunu düşünüyorum en azından. Ama yine şöyle bir göz atalım hemen. Burası bizim kullanacağımız yeniden adlandırma için en uygun yer. Farklı kaydedeceğiz. Save As menüsünden buraya geleceğiz. Bu şekilde ben kaydettim mesela. Kaydet dediğim zaman üzerine yazıyorum, şu anda değiştiriyorum. File menüsü bu kadar diyeceğim. Home kısmına geldik arkadaşlar. Home kısmında bizim için önemli olan 1, 2, 3, 4 tane menü var. Bu menüler niye önemli? Şöyle hemen izah etmeye başlayayım arkadaşlar. Preview menüsü bizim sayfayı ön izleme etme, yani F5 tuşuyla slide'daki aynı özelliği taşıyor. Fakat sayfayı nasıl yayınlayacaksak, yani sayfayı yayınlayacağımız yerde sayfa nasıl görünecek? Bu özellik aslında. Bakın hemen buraya tıklıyorum. Şu şekilde iki kere tıkladığım zaman direkt benim sayfam internet üzerinde bu şekilde görünecek.
In this video, I want to talk to you about how to make your
Tabii yayınlamadığım için şu anda böyle gözükecek arkadaşlar sayfayı. Publish yayınlamak demek arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. Hem kendi bilgisayarımızda yayınlayabiliriz hem de şu new kısmından local folder yerine standard file transfer protocol kısmına geldiğimiz zaman buradan da IP adresiyle yayınlayabiliriz. İşte 192.168.2.1 mesela nerenin adresi? İşte bir kurumun adresi. Oraya yayınlayabiliriz sayfayı. Username kısmına işte admin 1234 olarak bir şey girebiliriz. Password kısmına kendi istediğimiz bir şifreye gireriz. OK'ye bastığımız zaman, publish dediğimiz zaman siteyi yayınlamış oluruz arkadaşlar. O şekilde izah edeyim ve diğer bir seçenekte kendi bilgisayarımızda yayınlamaktı. My Computer'a buradan tıkladık. Publish dedik.
Şu an End of Publish seçeneği bizi doğru bir yayının yapıldığını ve şöyle hemen bir, yani bütün şu sayfanın içerisindeki bilgileri buraya atıyor aslında arkadaşlar, yayınlıyor. Done dedim ve doğru, şu anda publish'te bir sıkıntımız yok. Hemen buraya geliyorum. Biraz hızlı geçiyorum çünkü arkadaşlar çok uzun işin açığı program. Dediğim gibi başta da çok fazla da içeriye girip insanları sıkmak istemiyorum. Properties kısmına geldiğimizde arkadaşlar buradan da sayfanın yapısıyla ilgili değişiklikler yapabiliriz. Buradan da ismini değiştirebiliriz ama tabii benim dediğim gibi az önce tercih edeceğimiz file save as, farklı kaydet. Oraya bir sayfa ismi girdiğimizde sayfanın üstünü sürekli kaydeder ve daha doğru bir sonuç alırız diye düşünüyorum. Yazı stilleri, sayfa yapısının stili, sayfa rengi, bakın bu şu anda görünen bu renk değiştirebiliriz buradan. İkonlar arkadaşlar, ikonlara değineceğim. Ama şöyle kısaca bir şey söyleyeyim. Sayfanızda bir ikon, bir gösterge olmak zorunda. Sizin sayfanız nasıl bir giriş olacak? Ne sayfası kullanıyorsanız ona göre bir giriş tercih edebilirsiniz. İkon tercih edebilirsiniz. Bu şekilde burayı kapattım. HTML kısmından da arkadaşlar bakın ben buraya bir kısa kopyaladım. Yani bir adres kopyaladım. Bizim adresimiz, kurumun adresi nereyse ya da bizim adresimiz nereyse onu bir şekilde kopyalayıp buraya yapıştırmamız lazım. İnternet üzerindeki sayfadan, Google haritası üzerinden gideceğiz. Ben buraya gelmişim, hemen işte üniversite demişim. Paylaş butonuna tıklamışım. Bağlantıyı kopyala demişim. Gelmişim buraya. Hemen yapıştır dedim. Aynısı zaten. OK dediğim zaman preview'lediğimde bakalım tekrar.
In this video, I want to talk to you about how to make a responsive website. A responsive website is one that responds to whatever device is looking at.
Burada Şu an biraz fazla ses çıkıyor. Birden fazla video attığım için üzerine onları iptal ederim birazdan. Dönelim tekrar Home'a. Home'daki link kısmını birazdan açıklayacağım. Animasyon kısmından da animasyon çalışmalarını buradan yapıyoruz fakat benim daha güzel bir yolum var. Onu izleyelim bence. Daha iyi olacaktır. Insert kısmına geçtik arkadaşlar. Insert menüsü Toolbox menüsüyle aynı özelliklere sahip. Tabii ki Toolbox menüsü içerik olarak araçlar menüsü, yani daha çok zengin Insert menüsüne göre. Fakat Insert menüsünün içeriğine baktığımız zaman arkadaşlar burada en çok kullanacaklarımız Slide, Image, Picture, Photo Gallery, Photo Collage, Roller Image, Roller Text, Bunu buradan da alabiliriz. Bunda bir sıkıntı yok. Bookmark, link, YouTube özellikle video için kesinlikle lazım olan bir durum. Extensions kısmı da arkadaşlar bizim için aslında önemli. Burada güncellemeler geliyor arkadaşlar buraya, Extensions kısmına. Şu anda bir güncelleme yapamıyorum. Error veriyor. Çünkü programın sürümüyle uymuyor. Manual Install dediğimizde, pardon, şu an bir bakayım içeriğine, bir güncelleme yapabiliyor muyuz? Şu an yapamıyoruz. Ama buradan programın içeriğine dair menülerin güncellenmesi, işte eklentiler çubuğu adı altında burada toplanıyor arkadaşlar. Bir eklenti indireceğimiz zaman buradan indiriyoruz ve programın içerisine ekleyebiliyoruz gayet kolay bir şekilde. Buradan çıktım şimdi. Insert menüsü bu şekilde. Page menüsü sayfa yapısıyla ilgili bir menü. Sayfanın arka planı, sayfanın ismi de buradan değiştirebiliriz yine. Sayfanın arka planının rengi nasıl olacak? Background işte buradan arkadaşlar. Bakın, Site Properties kısmından da değişiklik yapabiliriz yine. Tabii bu menüden arkadaşlar şöyle bir durumu var. İçeriğini kurcalayarak öğrenmek lazım biraz da işin açığı ne işe yaradığı. Bakın çoğu Miscellaneous, Meta Tags, Icons kısımları bütün içerikte var neredeyse zaten. Demek ki bunlar önemli menüler. Animation Timeline kısmı da bizim animasyonlarımız için önemli yer tutacak. Ve View menüsüne geçtim. View menüsü görüntü menüsü arkadaşlar. View menüsü görüntü menüsü arkadaşlar. Yani bizim sayfamızın sol tarafında, ortada, işte çalışma alanında neyin görünüp görünmesini, neyin görünüp görünmeyeceğini istiyorsak onu buradan ayarlayacağız arkadaşlar. Olabilir, Toolbox'ı yanlışlıkla şu çarpıya basıp kapatabilirsiniz bir şekilde. Bakın, tekrar buradan View menüsüne geldiğinizde Toolbox'ı buradan aktif edebilirsiniz. Kapatmanızda, açmanızla ilgili bir sorun olmayacaktır. Burada bizim bilmemiz gereken Site Manager. Bakın arkadaşlar, buradan bu şekilde. Bakın, Properties. Bunu da kesinlikle açık tutmamız lazım sayfa yapısıyla ilgili. Gelelim bu özelliklerden sonra hemen şuraya geliyorum. Grid ve Rulers kısmı bizim için çok önemli arkadaşlar. Grid ızgara. Bakın şu görünen mavi ızgaralar. Bakın hemen geliyorum, tıkladım. Kapandı şu anda. Şu şekilde. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu aslında bir nevi ölçeklendirme. Sayfamızın boyutuna göre çalışma alanımızı yaratma anlamında da kullanılabilir.
Rulers kısmına geldik. Rulers bizim cetvelimiz arkadaşlar. Bakın bu hem solda hem de sağda. Bakın benim sayfamın çalışma alanına 1000 neredeyse, öyle diyelim. Aşağı tarafa inelim hemen. Aşağıda ne kadarlık bir yerimiz var? Yaklaşık 4800-4900 civarında. Ben böyle bir çalışma boyutunu tercih etmişim. Böyle bir şablon oluşturmuşum ve bu yeterli olarak görmüşüm kafamda. Bu şekilde. Orange Talks kısmı şimdi bizim için çok önemli durumlar izah etmiyor işin açığı. Bir menüsünde burada ekstradan bilmemiz gereken, dediğim gibi grid, borders, cetvel kesinlikle, ızgara kesinlikle bilinmeli. Toolbox nereden kapatılıp açılıyor bakın. Site Manager ve Properties Importance kısmı kesinlikle bilinmeli. Buraları şimdilik bu kadar anlatıyorum. Ve hemen geçiyorum sol taraftaki menümüze, önemli menümüze, Toolbox. Arkadaşlar Toolbox bizim site üzerinden ne araç yükleyeceksek buradan yükleyeceğiz. Site üzerinde ne görünecekse buradan yükleyeceğiz. Zaten bize fazlasıyla kendi seçenek sunuyor. Bakın birden çok seçeneği var. Şimdi kendi siteme başlamadan önce buraya geldim. Ne demiştik? Bir indeks sayfası, bir giriş sayfası, bir master sayfasının olması lazım demiştik. Hemen şöyle kontrol ediyorum. Benim sayfamın içerisinde bir indeks sayfası var. Master sayfasına tıkladım. Content Placeholder seçeneği arkadaşlar. Master sayfasının rengini değiştirin. Mavi, kırmızı, yeşil, koyu tonlardan yapın. Oluşturduğunuz ikinci sayfada burada zaten sayfa oluşturmak kolay. Bu konuda bir sıkıntı çekeceğinizi düşünmüyorum. Bakın diğer sayfalarla bağlantılı demişim. Content Placeholder arkadaşlar. Bu bizim için önemli bir kelime. Ben şimdi bunu hemen sizin için bir translate'e yazacağım. Trendyol diye hemen çıkıyor. İçerik yer sahibi. Arkadaşlar içeriklerimizi oluştururken master sayfasıyla bağlayacağımız için içerisine bir içerik yer sayfası oluşturuyoruz. Bakın. Bunun anlamı bu. İçerik yer sayfası demek. İçerik oluşturma içerisinde kullanacağız bu sayfayı demek. Hemen şöyle Translate'e bir tekrar giriyorum. Bunu tekrar buraya yapıştırıp bir daha kontrol edeceğim. Şu şekilde bakalım. Yer tutucu olarak da görünüyor. Yani yer işaretleyici, ikisi de aynı anlama geliyor şu anda. Bu şekilde olacak. Daha sonra tekrar buraya döndüğümde bir çalışma alanı içerisinde layer sayfası katmanlı çalışma için gerekli. Arkadaşlar layer katman demek. Photoshop kullanan arkadaşlar iyi bilir. Layer'lı çalışma olmazsa olmaz. Birden çok katman üzerinde işlem yapmak lazımdır. Geldik.
Benim layer'larım birazdan göstereceğim. Index sayfası üzerinde, yani giriş sayfasında benim çoğu menüm buraya yerleştirdim. Master sayfasında bir şey yok gördüğünüz gibi. Index sayfasında olması lazım zaten girişte. Bakın yukarıya ne yapmışım ben arkadaşlar? 3 tane ızgaralı bir layout grid atmışım. Layout grid bakın arkadaşlar önemli. Hemen buraya layout grid seçeneğine geldim. Buraya attım. Atıldı. Şu an burada aktif olarak var zaten. Bunun üzerinden göstereyim. Bölümlendirmeyi buradan daha kolay yapabiliyorsunuz. Kendi kafanızda kurduğunuz şablona göre işte ben 3'e böldüm. Bu şekilde yaptım layout grid olarak. Izgaralandırma yani. Aşağı gelmeden önce yukarı çıktım. Site üzerinde bir arama aracının bulunması lazım arkadaşlar. Site search. Bu çok kolay. Site içi arama. Yani bu menü hemen üzerine şuradan site içi arama. Yalnız büyük harfle yazmayın arkadaşlar. Benim gibi şu anda ben göstermek amacıyla yazıyorum. Küçük harflerle yazmanız, fazla Türkçe karakter kullanmamanız, hatta Türkçe karakteri hiç kullanmamanız. Özellikle fotoğrafların büyüklü küçüklü değil, sadece küçük ve Türkçe olmaması lazım. Yani i falan işin içerisinde, yumuşak G falan işin içerisinde olmayacak, karakter özellikleri açısından önemli. Çünkü programı kendi bilgisayarınızda görebiliyorsunuz. Fakat başka bir bilgisayara transfer ettiğinizde, dosyaları gönderdiğinizde açan kişi göremiyor maalesef. Bu önemli bir bilgi. Bunu bir yere not alın. Türkçe karakter kullanılmaması önemli program içerisinde. Bunu yaparsanız karşıya fotoğrafları da indirdiğiniz zaman bir kontrol edin. Fotoğrafların içerisinde büyüklü küçük harfler var mı yok mu diye. Karşıya gönderin, bir sıkıntı yaşamayacaksınızdır. Ben bu butonu kullanmışım arkadaşlar. Stil kısmından değiştirebilirim rengini. Kırmızı yapabilirim. Submit olarak yapıyorum. Tamamladım. Bakın arkadaşlar. Search kısmı site içindeki aramalar için kullanılıyor. Dediğim gibi. Şimdi şunu hemen şuradan bir çarpılayalım. Ve devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bakın arkadaşlar, ben şurada hangi menüyü kullanmışım? Table menü demişim. Table menü birden çok bakın içeriğe sahip. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane giriş işlem seçeneğine sahip bir menü. Tabii table menünün dışında arkadaşlar burada bizim aslında kullanacağımız menülerden şöyle hemen şuradan bahsedeyim bakın.
Bu bizim şu kullanacağımız menü arkadaşlar. Şuraya alta düştü. Bakın şu menü neymiş? CMS menü arkadaşlar. Bakın bunları da kullanabiliriz menü olarak. Menü içerikleri çok fazla. Burada ne kullanmışız? Table menü. Table menü bakın birden çok alt seçeneği de sunuyor. Yani birbiriyle bağlantılamamızı sağlıyor aslında. O şekilde kullanmışım ben menüyü. Sonra daha fazlası için de yine bir shape. Arkadaşlar shape'i de şuradan göstereyim. Ya bunlar daha dolu gösteriyor bizim sayfamızı işin açığı. Hani çok fazla kullanılmayacak belki ama daha dolu gösteriyor. Ben bu açıdan tercih ediyorum. Buraya sosyal medya ikonları yerleştirmişim. Bunu da Font Awesome ikon kısmından arkadaşlar ikon yerleştirmek istiyorsak hemen Toolbox'a sola Font Awesome ikon yazıyoruz ve bu şekilde yerleştirmemizi yazıyor. Bakın buradan Select ikon kısmına geldik. Buradan bir sürü ikon seçebiliyoruz. Ben mesela şu an YouTube kısmını seçtim. Ve dedim ki bu mavi olsun. Bakın YouTube mavi bir şekilde hemen geldi. Bu şekilde değiştireceğiz arkadaşlar. Hani ekstradan bir şekilde başka bir yerden oynamamıza falan gerek yok. Kafamıza uyan seçeceğiz. Geleceğiz buraya mavi. Şurayı da ben Sign Out'da mavi yapıyorum. Bakın şimdi okey. İç ve dış gördüğünüz gibi mavi oldu şu anda. Bu şekilde daha dikkat çekici renkler olabilir. Zaten kurum şöyle bir şey ister arkadaşlar bizden. Tek renk üzerinden gitmek her zaman doğru bir seçenektir. Birden çok yani birden çok renk üzerinden gitmek çok doğru bir seçenek değil. Tek renk üzerinden güzel bir renk seçeneği belirleyerek böyle gradient ve karıştırarak da yapabiliriz bunu, güzel olur. Kurumun rengi neyse, kurumun bizden isteği neyse o renk üzerinden gidelim ve bütün bir web sitesini o şekilde o renk üzerinden tasarlamamız daha doğru olacaktır. Hem sade bir şey ortaya çıkacak hem de kafa karıştırmayacak, öyle diyelim.